Seren Serengil'in yakın arkadaşı bu sabah geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Acı haberi sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaşan Serengil, "Avazım çıktığı kadar böğüre böğüre hiç kimsenin arkasından ağlamamıştım" dedi. Detaylara geçmeden önce, bir saniye ayırıp videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Söylemezsem Olmaz programında yorumculuk yapan Seren Serengil'in yirmi üç yıldır danışmanlığını yapan arkadaşının, yirmi yıllık hayat arkadaşı hayatını kaybetti. Aldığı ani ölüm haberiyle yıkılan Serengil, yaşadığı acıyı sevenleriyle paylaştı. Kendi nikahında şahitlik yapan arkadaşı Hakan'ı kaybeden ünlü isim, "İnanamıyorum ya, haksızlık bu, niye hep iyi insanlar? Korkunç, tarifsiz üzüldüğüm bir haber aldım şimdi. Canım Ebru'mun hayat arkadaşı, canı, hepimizin canı Hakan, bu sabah geçirdiği kalp krizi sonucunda aramızdan ayrıldı. Acımız o kadar büyük ki. Ebru'm da gitti, onunla beraber nasıl yaşanır bilmiyorum dedi. Bir paylaşım daha yapan Serengil, sözlerine şöyle devam etti. Ebru benim yirmi üç yıldır danışmanım, zamanla kardeşim oldu. Hiç ayrılmadık, her şeyimle güvendiğim, inandığım tek insandır. Üstüme titrer, bir de onun Hakan'ı vardı, yirmi yıldır tek kendinden çok sevdiği Hakan'ı. Dünyanın en iyi adamıydı. Bu sabah kalp krizi geçirdi ve onu kaybettik. Avazım çıktığı kadar böğüre böğüre hiç kimsenin arkasından ağlamamıştım. Ebru'm nasıl yaşayacak şimdi? Bütün hayatı oydu. Nasıl alışacak bu duruma, biz nasıl alışacağız bilmiyorum. Bu fotoğrafı Nice'ye gittiğimizde ben çekmiştim. Benim nikah şahidimdiler, darısı başınıza demiştim, mutluluk bu fotoğrafta kaldı. Sevenin biri ölünce diğeri yaşayamaz çünkü. Hakan, mekanın cennet olsun, Ebrun bize emanet.